Aşı ile ilgili hatıralarımız ilkokul yıllarına uzanır. Bebeklikte de aşı oluyoruz tabii ama hatırlayan yoktur herhalde. İlkokulda aşı yapılacağı gün iki tip öğrenciden söz edebiliriz. Biri ertesi gün okul tatil olduğu için sevinen, diğeri aşıdan korkan, hatta bu yüzden okuldan kaçmaya yeltenen. O ikinci grup aşının bu kadar önemli olduğunu bilse kaçmak ister miydi hiç? Şimdi öğrenelim, aşı nedir? Aşı insana çok faydalı bir keşif. İnsan sağlığını korumanın en etkili yöntemlerinden biri. Aşı sayesinde pek çok bulaşıcı hastalığı önlemek, hatta bazısını yeryüzünden silmek mümkün. Aşının prensibi şu: hastalık etkeni hastalık yapıcı özelliğinden arındırılmış bir halde vücuda veriliyor ve bağışıklık sistemi uyarılıyor. Vücut daha sonra o mikropla tekrar karşılaştığında bağışıklık sistemi mikrobu tanıyor ve aşılanma sayesinde evvelden geliştirdiği metodla o mikroplarla savaşıyor. Nasıl savaşıyor? Antikorlarla. Aşı yani antijen vücuda ilk verildiğinde bağışıklık sistemimiz ona karşı antikorlar üretiyor. Antijenin şeklini şemalinde hafızasına kaydediyor. O antijen yani mikrop vücuda tekrar girdiğinde onunla savaşacak antikorlar oldukça yüksek bir özgürlükte ve hızlı bir şekilde yeniden üretiliyor. Genellikle aşılar bebeklik ve çocukluk çağında yapılır. Bunun nedeni kişiyi mümkün olan en erken dönemde bulaşıcı hastalıklardan korumaktır. Elbette erişkinlik döneminde de aşı yaptırılabiliyor. Aşının en önemli faydalarından biri toplum bağışıklığına etkisi. Yani aşı sayesinde bağışıklık kazanmış bireyler toplumda hastalığa duyarlı bireyleri de koruyor. on kişilik bir topluluk düşünelim. Bunların dokuz tanesi A hastalığına karşı aşılı olsun. Kalan bir kişinin A hastalığıyla karşılaşma olasılığı aşılanmışlar sayesinde çok çok düşer. Dünyada her yıl yaklaşık üç milyon insanın hayatı aşı sayesinde kurtuluyor. Bununla birlikte her yıl milyarlarca doz uygulanmasına rağmen aşı ile ilgili ölüm vakası yok. Yani aşıların güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Unutmayalım ki her şeyin başı sağlık, sağlığın başı aşı.